Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber MMX traktör kurulumunu gerçekleştireceğiz. Kutu içeriğimizden iki adet büyük tekerlek, dört adet de ufak teker çıkıyor. Büyük tekerleri arkaya montajlayacağız. Küçük tekerlerin iki tanesini traktörümüzün ön tarafına, iki tanesini de burada gördüğünüz arka sepetine bağlayacağız. Öncelikle bu iki tekerimizi sağlı sollu olarak yaklaştır. Arka tekerlere bağlıyoruz. Diğer tekerimizin şurada görmüş olduğunuz perçim yerlerini ayarlayarak bu pimdeki perçim yerlerine denk getirip takıyoruz. Şöyle sağa sola hareket ettirdiğinizde zaten kendiliğinden geçecektir. Kutu içeriğinden çıkacak olan bu perçimleri şu aparatımızla birlikte buraya dayayarak sert bir cisimle vurarak takıp yerleştirebilirsiniz içine. Aynı şekilde diğer tarafa da aynısını uygulayacağız. Bu şekilde arka tekerleri taktıktan sonra sıra ön tekerlerimize gelecek. Ön tekerlere de kutu içinden çıkan dört adet tekerlerden iki tanesini şu şekilde önce şu jant kapaklarını içine taktıktan sonra şurada görmüş olduğunuz pimlere geçireceğiz. Daha sonra yine aynı berçimlerden bu tarafına monte edeceğiz. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağız. Yine jant kapağımızı buraya geçirdikten sonra tekerimizi yerine montajlayabiliriz. Yine aynı şekilde perçemimizi buraya tutturuyoruz.
Bu tekerimiz de bittikten sonra sıra direksiyonumuza geliyor. Tekerlerimizi taktıktan sonra arkadaşlar sıra direksiyona geliyor. Direksiyonun da şurada iki tarafta gördüğünüz şöyle şeyleri var, pimleri var. Bu pimleri şu kısımlara denk getireceğiz. Yani şu şekilde takacağız. Şu pimler bunun içerisine geçecek. Şöyle iki taraftan elimle kastırıp üzerine sert şekilde bastırdığınızda yerine geçecektir. Daha sonra sıra koltuğumuza geliyor. Koltuğu takmadan önce şu koltuğun alt parçasını takacağız. Koltuğun alt parçasını bu şekilde takmanız gerekiyor. Şu eğimli olan yeri ön tarafa gelecek. Düz olan yeri de arka tarafa gelecek. Koltuğun şurada gördüğünüz berçimleri şöyle şu kısımlara denk gelecek. Şu kısımlara oturacak tam içine. Şu şekilde bastırdığınızda otomatikmen yerine oturacaktır zaten. Daha sonra buna taktıktan sonra koltuk şöyle kızaklı koltuktur. Kızaklı koltuğumuzu da şu kısma şöyle önden geriye doğru iterek oturtacağız. Bunu da bu şekilde oturttuktan sonra sıra arka römorkumuza geliyor. Römorkumuza takarken kutunun içerisinden çıkan şu parçaları kullanacağız. Önce tekerimize yine jant kapağımızı ön tekerlerde yaptığımız gibi sabitleyeceğiz. Daha sonra tekeri yine aynı şekilde buraya taktıktan sonra kutunun içinden çıkacak olan perçimleri buraya takacağız. Şu aparatımızla bu perçimleri buraya takacağız. Bunları bu şekilde taktıktan sonra şu siyah parçamızı önce buraya takacağız arkadaşlar. Daha sonra tekerimizin pimini şu römorkta görmüş olduğunuz deliklerin içerisinden geçireceğiz. Şu şekilde. Bu tarafa taktıktan sonra biraz bastırıp içine geçirdikten sonra aynı şekilde karşı tarafa siyah parçayı takacağız önce. Daha sonra yine tekerimize jant kapağını takacağız.
Sonra yine aynı şekilde tekerimizi buraya takacağız. Daha sonrasında altına şöyle bir destek koyarak, pimin karşı tarafına şu desteği koyarak diğer perçemimizi çakacağız yerine. Yine aynı şekilde bununla taktıktan sonra traktörümüz hazır bir şekilde kullanıma başlayabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak kutu içinden çıkan şu etiketleri de burada traktörün üzerinde yer alan kısımlara yapıştıracağız. Şunları yan kısımlara, şu kısımlara yapıştıracağız. Diğerlerinin de yerleri belirli olan yerlerine istediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz arkadaşlar.